Herkese merhaba. Bu videomuzda basit bir şekilde Google Chrome'da yazı tiplerinin bozulması ile ilgili kısaca bilgi vermeye çalışacağım. Ee, özellikle bir web sayfasını, daha doğrusu web sayfalarını ziyaret ettiğimizde yazı tipleri tamamen italik olabiliyor. Harf veya rakamlar e, kalın olabiliyor, eksik veya sorunlu çıkabiliyor. Bunun e, temel nedeni Google fontlarının eksik yüklenmesi veya bozulmasından kaynaklanıyor. Google fontlarını yeniden yükleyerek e, tekrar e, eski haline çevirebiliyoruz. Bunun için e, Google'ı açın, arama kısmına Roboto Google Font yazın ve Enter yapın. Gelen ilk site, yani fonts nokta google nokta com sitesine gidin. Açılan sayfada hemen sağ tarafta bulunan Download Family yazan seçeneği seçin. Ve e, fontları bilgisayarınıza indirin. Şimdi indirenler klasörüne gidelim. Bu indirdiğimiz fontun üzerine gelip sağ klikleyerek klasöre çıkartalım. Şu şekilde klasör şeklinde geldiği zaman tamamını seçin. Fareyle şu şekilde tamamını seçili hale getirin. Yalnız lisans kısmı hariç. Lisans kısmı hariç tamamını seçili hale getirin ve sağ klikleyerek yükle deyin. Şu şekilde e, bir uyarı gelebilir. Bunu tüm geçerli e, öğelerin tümüne uygula şeklinde seçin. Daha doğrusu şuradaki kliği seçili hale getirin. Ve evet deyin. on iki tane yazı tipi var, yazı fontu var. Bunların tamamını yükleyecektir. Evet, yazı tiplerinin tamamını yükledi. Ardından yapmamız gereken şey şu: Google Chrome penceresini kapatıp yeniden açmak. Böylece e, eski haline dönecektir. Daha doğrusu sorunlu alanlar varsa, sorunlu yazı tipleri varsa düzelecektir. E, benim anlatacaklarım bu kadar. Herhangi bir sorunuz varsa bana yorum kısmından sorabilirsiniz. Başka bir videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.